Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde otomatik doldur özelliğinden bahsedeceğiz. Otomatik doldur Excel'de sıralı verilerde en çok kullanılıyor. Alt alta veya yan yana sıralı verileri elle değil de Excel'e yazdırmak istediğimiz durumlarda otomatik doldur özelliğini kullanıyoruz. İster sayısal veri olsun, ister metinsel ifade olsun, otomatik doldur özelliğini kullanıyoruz. Önce sayısal ifadelerden başlayalım. Diyelim ki birden başlayarak sıralı bir liste yapacağız. Öncelikle Excel'e sayısal verilerimizi nasıl devam edeceğini söylememiz lazım. Nasıl bir aritmetikte artacak? Birer birer mi, ikişer ikişer mi, üçer üçer mi? Bunu söylememiz lazım. Bir yazdıktan sonra arkasından kaç geleceğini söylemem lazım. Ben sıralı bir ifade yazacağım şimdi. Birden başlayarak diyelim ki 20'ye kadar dolduracağız. Birden başladım. Öncelikle yapmamız gereken işlem iki hücreyi aynı anda seçili hale getirmek. İki hücreyi seçtikten sonra sağ alt köşesindeki noktaya gelerek ince siyah artı çıktığında faremizin sol tuşuna parmağımızı basılı tutarak aşağıya doğru çekiyoruz. Bakın yanda bize kaçıncı sayıda olduğumuzu da söylüyor. 20'ye geldim. Faremden parmağımı çektim. Bakın bu şekilde sıralı ifadeleri doldurmuş oluyorum. Dediğimiz gibi öncesinde ne geleceğini, sonrasında pardon ne geleceğini Excel'e anlatmamız gerekiyor. Bir yazdım, tekrar 2 yazdım. Şimdi yapılan hatalardan bahsedeceğim. İkisini aynı anda seçmeden sadece bir seçiliyken tutup çekersek bakın ne olacağını görelim. Sadece birlerle dolduruyor. Geri alıyorum. Şimdi sadece iki seçiliyken tutup çekersek göreceğiniz gibi sadece ikilerle dolduruyor. O yüzden iki hücrenin aynı anda seçili olduğunu görmem gerekiyor ki Excel bunun arkasından ne geleceğini anlasın. Şimdi diyelim ki 2'den sonra 4 gelecek. Anlatıyorum, bahsediyorum. Yani Excel'e bunu anlatıyorum. Diyorum ki 2'den sonra bana 4 getir ve bunları aritmetik olarak arttır. Tıklıyorum ve aşağıya doğru çekiyorum. İkişer ikişer sıralandı. Bu beşer beşer, onar onar, 20 20 olabilir. Bu aritmetiği sadece Excel'e söylemeniz gerekiyor. Sadece aşağıya doğru sütunlarda değil, satırlarda da ben ifadelerimi arttırabilirim. 1 yazdım, 2 yazdım. Tek yapmam gereken iki hücreyi aynı anda seçili hale getirmek. İkisini seçtikten sonra tutup çekiyorum sağa doğru. Bakın aynı satır içerisinde yine ifadelerimi aritmetik olarak arttırmış oluyorum. Sayısal ifadelerden sonra metinsel ifadeleri nasıl arttırabiliriz? Liste halinde sıralatabiliriz. Onlara bakalım. Örneğin günlerde bu işe yarar. Pazartesi yazdım.
Tutup çekiyorum. Aşağıya doğru çektim. Bakın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe otomatik olarak kendisi sıraladı. Hafta bittikten sonra tekrar pazartesi, salıdan geriye döndü. Bu şekilde günleri ve ayları otomatik olarak sıralayacaktır. Sağ tarafa çekelim bunu da. Bakın Ocak, Şubat, Mart, Nisan diye sıraladı. İlla ki Ocak'tan başlamak zorunda değilim. Hangi günden, hangi aydan başlarsam o günden devam ederek bana sıralama yapacaktır. Şunu söylemeyi unuttum sayısal ifadelerde. Eğer sayısal ifadeler, diyelim ki bir liste hazırladınız 20'ye kadar ve bu listeyi arttırıyorsunuz. Arttırmanız gerekiyor. En baştan itibaren çekmenize gerek yok. Son iki hücreyi yani 19-20'yi çekerek bu şekilde arttırabilirsiniz. Arttırmaya devam edebilirsiniz. Sayısal ifadelerinizde listelerde en baştan itibaren tekrar çekmenize gerek yok. Şimdi gelelim tekrar metinsel ifadelere. Şimdi metinsel ifadelerde günleri, ayları yazdım. Diyelim ki alfabetik ben harfleri sıralayacağım. Alfabetik bir liste oluşturacağım diyelim ki. A yazdım. A'yı tutup çekiyorum bakalım. Sıralayacak mı? Hayır, sıralamadı. Arkasından B geleceğini söyleyeyim. Tutup ikisini aynı anda seçtim. A, B, A, B, C'yi C, D, E'den devam ettirmedi. Çünkü metinsel ifadelerin listelere, özel listelere ekli olması gerekiyor. Sayısal ifadeleri algılıyor ancak metinsel ifadelerin listelerde olması gerekiyor. Pazartesi, salı, çarşamba ve günler, aylar özel listelerde mevcut. O yüzden burada biz yazdığımızda otomatik olarak karşımıza çıkıyor. Peki özel listeleri nasıl düzenliyoruz? Dosyaya geliyorum. Seçeneklere geliyorum. Excel seçeneklerine. Ve Excel seçeneklerinde açılan pencerede gelişmişi buluyorum. Tıkladıktan sonra kaydırma çubuğunu aşağıya doğru çekiyorum. Özel listeler biraz aşağıda. Özel listeleri düzenle diyorum. Bakın günleri göreceksiniz. Pazartesi, salı, çarşamba, Ocak, Şubat ve kısaltmaları da var. Yani ben PZT yazarsam arkasından salı, çarşamba, perşembenin kısaltmalarını getirecek ya da ayların kısaltmalarını getirecek. Çünkü bu listelerde mevcut. Şimdi ben kendim buraya nasıl liste ekleyeceğim? Yeni liste diyorum. Buraya bir liste hazırlayacağım. Bu isim listesi olur, bir veri listesi olur, bir alışveriş listesi olur, bir ürün listesi olur. Mesela bir iş yerinin ait bir ürün listesi olabilir. Alt alta sıralanan. Ben şöyle isimlerden gideceğim. Ahmet yazdım. Virgül de koyabilirsiniz. Enter'a basmak bana daha pratik geliyor. Otomatik olarak virgülü kendisi ekliyor. Ekle dedikten sonra Ahmet, Mehmet, Ayşe, Ali, Hasan, Fatma yazdım. Bu kadar yeter gösterebilmek için. Daha sonra listeyi sol tarafa ekleyebilmek için ekleye basıyorum. Ve bakın listem burada. Buna tamam diyorum. Buna da tekrar tamam diyorum. Bakın ben Ahmet yazıyorum. Ve şuradan Ahmet, Mehmet, Ayşe, Ali, Hasan otomatik olarak sıraladı. Bittikten sonra tekrar başa dönüyor. Ahmet, Mehmet diye buradaki günlerdeki olduğu gibi. Listede olduğu için ben çok rahat sıraladım. Diyelim ki sık kullandığınız bir liste var. Özel listeleri eklersiniz. Daha sonra istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Tekrar özel listelere geliyorum. Seçeneklerden, gelişmişten özel listeleri düzenle diyorum. Ve bu kısma bakın şimdi A, B, C, D yazıyorum. Alfabeyi yazmayacağım. Ekle diyorum. Bakın A, B, C, D. Ben bunu bitirirsem otomatik olarak hepsi buraya eklenmiş olacak. Şimdi yazıyorum. Şimdi A'ya basıyorum. Bakın arkasından B'ye geleceğini söylememe gerek bile yok. Bakın A, B, C, D diye sıralıyor. Alfabeyi tamamen yazsaydım bunu bu şekilde sıralama yapacaktı. Metinsel ifadeleri eklemek bu şekilde. Diyelim ki sıfırdan bir liste vardı elimizde. Şunu da silelim. Diyelim ki elimde bir liste var. Ben bunu Excel'de yazdım. Ama ben bunun sürekli kullanılmasını istiyorum. Ve hangi dosyada olduğunu sürekli arayıp kopyala yapıştır yapmak istemiyorum. Excel'e otomatik olarak bunu işliyorum ve istediğimde bu listeyi ortaya çıkarabiliyorum. Şimdi bu hazırladıktan sonra nasıl ekleyeceğiz onu görelim. Dosyadan yine aynı yere geliyorum. Seçeneklerden, gelişmişten özel listeleri düzenle. Şimdi buraya elle yazmayacağım. Şuradaki isimleri tek tek elle yazmayacağım. Ben bunu hazır yazmışım. Şu bölümden veri al diyerek yapacağım. Veri al diyorum. Şu kısmı da silelim. Şimdi seçiyorum verilerimi. Bakın verilerimi seçtim. Şimdi tıklıyorum. Bakın verilerimi B1 hücresinden B36'ya kadar seçti. Veri al diyorum. Bakın şuraya otomatik olarak eklendi. Göreceğiniz gibi. Şuradan tamam diyorum. Bakın buradan herhangi bir isim yazayım. Aysel Ay dedim. Şimdi Aysel Ay'ı tutup çekiyorum aşağıya doğru. Bakın otomatik olarak arkasından diğer isimleri ortaya çıkardı. Bu da yazdığımız listeyi veri al diyerek alma işlemi. Evet arkadaşlar, otomatik doldurma ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.